Şeker kamışı hanımefendi sıkıyor. Bakın görüyorsunuz, şöyle geçiyorum. Şeker kamışını özel makinesi var. Suyunu buradan çıkartıveriyor. İnanılmaz. Şeker kamışını çok seviyorlar. Hem uygun hem ucuz hem de her yerde bulunabiliyor. Ve çoğu insanlar burada meyve suyu yerine ya da şeker tatlı yerine şeker kamışı suyu içiyorlar. Evet, bu arada rehberimiz bakın görüyorsunuz kendisi için güzel şeker kamışı suyu söyledi. Burada çok fazla tüketiliyor. Yöresel ve geleneksel bir içecek. Çay kahve yerine şeker kamışı suyu içiyorlar. No, thank you. Good. How is it? Delicious?
Very, very fresh.
Evet. Soğuk olduğu için öyle bir böyle içi serinledi ki kızgın kumlardan serin sulara atlıyor gibi içi ferahladı. Bakın bol buzlu görüyorsunuz. Şeker kamışı suyu. Tatlıyı seviyorlar anladığım kadarıyla. Tatlı tatlı içiyorlar. Hemen bizim gruptan da içiyorlar. Evet efendim, soralım, siz de içiyorsunuz.
Ben de çok merak ettim. Hemen hazırlatıyorum. Tadına bakacağım.
Harikasınız. Rehberimiz çok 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 güzel dedi. Bol buzlu içiyor o da.
Deneyeceğiz. Bol buzlu.
Tam bu sıcakta sanırım içilecek en güzel
Bence de.
Kesinlikle hem enerji verecek hem soğuk.
içeceklerden. Evet.
Çok güzel olduğuna eminim. Bakalım deneyeceğiz.
Ve de çok güzel gerçekten. Hanımefendi makinesi de tertemiz.
Gerçekten temiz ama.
Evet, çünkü biz dünyanın birçok noktasında şeker kamışının sıkıldığını gördük.
Evet.
Pakistan, Nepal, evet, Afrika.
Özellikle Afrika'da falan çok, yani çok rezil pisti ama burada gerçekten tertemiz.
<laughs> Aynen, ama burada tertemiz. Aynen.
Görüntüsü öyle.
Ne kadar? Evet, 11
10.000.
10.000.
tane büyük buzlu.
10.000'den.
Yarım dolar, iki buçuk, ne yapıyor yarım dolar?
15.
15 lira. Çok uygun ya.
Ve çok iyi.
15 lira.
Evet, hemen bakalım beğenecek misiniz?
Gerçekten çok uygun.
Gerçekten çok iyi.
Muhteşem.
Gerçekten.
Gerçekten çok iyi.
Bir daha bak.
<laughs>
Yani limonata diyeceğim ama değil.
Değil mi?
Ama iyi şeker var.
Ha, çok şekerli.
Şeker seviyorsanız, ya daha doğrusu kullanmıyorsanız hiç içmeyin.
<laughs> İçmeyin. <laughs> Evet. Duydunuz, bol şekerli ama bol buzlu olması insanı ferahlatıyor.
İnanılmaz şeker. Evet. Deneyelim.
Zaten şöyle bir durum var.
Baksana bir tadına.
Özellikle Afrika'da falan, evet hemen sizin yorumunuzu alalım.
Çok güzel. Yani güzel derken şekerli.
Harika.
Çok şeker sevmeyen sevmeyebilir aslında.
O zaman ben hiç içmeyeyim.
Ama hani enerji verir kesin ama şekerle arası olmayan çok seveceğini düşünmüyorum.
%100. Evet. O yüzden bizim fazla şekerle aramız yok. Şeker sevenler kaçırmasın. Şöyle de bir detay vereyim. Özellikle Afrika gibi fakir ülkelerde evine şeker götüremeyen aileler çocuklarına şeker kamışı götürürler. Şeker kamışını küçük şeker gibi keserler minik minik. Ondan sonra da Ağızlarına atarlar ve şeker niyetine çocuklarına götürürler ya da suyunu sıkarlar. Afiyet olsun.
Teşekkür.
Bence yöresel yaşamların en güzel görüleceği yer pazar. Pazara gidiyorum şimdi. Bakalım bu köyün insanları neler yiyorlar, neler yapıyorlar. Haydi bir göz atalım. Ve şimdi de Vietnam'da harika bir pazara geldik. Pazara gelir gelmez hemen Xin chào. Hemen meyve tezgahları dikkat çekiyor.
Buranın en pahalı meyvelerinden birisi nar.
Tekil satılıyor, tekil bakın.
Tek tek satılıyor. Burada mango, avokado, böyle tropikal meyveler kilo satılırken nar tane satılıyor.
Aynen.
Bizim Trabzon hurması, demir hindi. Bakın. Çok lezzetli.
Aynen.
Demir hindi şu burada çok fazla yetişiyor. Ejder meyvesi.
Bayılıyorum ejder meyvesine. Sabah kahvaltısında bol bol ben ejder yiyorum.
Çok ilginç meyveler de var tabii. İlk defa gördüğüm meyveler de var. Gül elması. Bakar mısınız? Bu elmanın adı gül elması.
Ama biber gibi değil mi kapya?
Evet, kapya biber gibi gül elması. Ejder meyvesini artık herkes biliyor. Ama şuna bakın şuna. Ne kadar ilginç. What is this? Can. Can.
Asya üzümü.
Evet, üzüm gibi. Çok güzel. Bu da ilginç bir meyve. Bunu ilk defa görüyorum. Çok tuhaf.
Onu sanırım guava.
What is this?
Guava?
Monster. Monster. Monster canavar meyvesi.
Evet, meyveleri gördük. Yavaş yavaş ilerlerken tabii burada meyveler var. Kırtasiyenin satıldığını görüyoruz pazarda. Aynı zamanda yine bisküvitler görüyorsunuz bu şekilde. Ay, çok güzel çiçekler var. Tapınaklara armağan ettikleri çiçekler. Ben çiçekleri çok severim. Xin chào. Bakın görüyorsunuz burada deniz ürünleri. Deniz ürünleri satılıyor. Bu arada motosiklet trafiğinin de dar sokaklara girince ne kadar yoğun olduğunu görmeye başladık. Xin chào. Kurbağa mı? Ya inanmıyorum ya siz. Kurbağa satan bir pazar. Kurbağa pazarına geldik şu anda. Aa! Ama ölmüş.
Böyle bir canlı canlı.
Canlı mı? İnanmıyorum. Allah Allah. Kurbağaya nasıl dokunuyor beyefendi? Aa! İnanmıyorum. Kurbağaları bu şekilde işte yetiştiriyorlar. Sanırım çiftlikten geliyor. Kurbağa satıyorlar burada. Kurbağayı... Aa! Kaçtım ben. Bunlarda hastalık vardır. <laughs> İnanmıyorum. Beyefendi çok şakacı bu arada. Kurbağaları üstümüze attı. Hello.
Kaçıyor. Ay, ay, ay.
Yalnız kurbağalar çok büyük Yasin. Bu nasıl bir kurbağa? Kurbağaların derilerini soyuyorlar efendim ve burada satıyorlar. Kurbağa en çok yenen yemekler arasında bol proteine sahip olduğunu düşündüklerinden dolayı kurbağa çiftliklerinde özel kurbağalar yetiştiriyorlar.
Temizle satıyorlar burada, temizle.
Temizleyip, evet, derilerinden ayıklayıp satıyorlar.
Gibi.
İnanılmaz, hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Vietnam'da yöresel pazarlar gezerken şaşırarak geziyorum. Renkli meyveler, sebzeler, güler yüzlü insanlar yanında çok farklı damaklara hitap eden seçenekler de görülüyor. Yine bu köyde motorlar eşliğinde gezmeye devam edelim hadi.
Motosiklet kullanımının çok fazla olduğunu görüyoruz bu coğrafyada. Motosiklet çok fazla kullanılıyor. Bunun sebebi mobil insanlar bu insanlar ve trafikte beklemeye enerjileri yok. Enerjilerini başka yönde kullanmayı tercih ediyorlar. Vietnam hızla gelişmekte olan bir ülke. Gökdelenler inşa ediliyor, insanlar ekonomilerini ikiye katlamış durumdalar. İnsanlar çalışıyorlar, vakitlerini çalışmaya ayırıyorlar. Xin chào. <laughs> Evet, bakın yöresel yemek satan tezgahları görüyoruz burada. Tabii ki insanlar burada evde de yemek yapmaya fazla zaman ayırmıyorlar çalışmaktan. Xin chào. Burada böyle yöresel yemekler satılıyor. Aynı bizim mantı gibi hamurları haşlıyorlar ve burada satıyorlar. Asya'nın mantısı böyle haşlanıyor burada. Bakın altında bir su var özel. Bizim kuskus pişirme yöntemi gibi.
Buharla pişiyor. Buharla pişiyor.
Buharla pişen bir yemek.
Hamurlar da renk renk boyanmış. En sevdikleri yemeklerden biri bu hamurlar. Bunlar da ne böyle?
Evet, hemen bu tezgaha geldiğimiz zamansa bu tezgahta tavuklar satılıyor. Ördek mi yoksa bu ya? Tavuk mu? <laughs> Bilemedim. Ördek gibi de tavuk gibi de. Bizim beyaz ekmekler var burada. Somun ekmekleri bakın görüyorsunuz. Çok andırıyor. Tadı nasıldır bilmiyorum. Şekerli mi şekersiz mi bilmiyorum ama aynı bizim ekmek gibi. Tezgahlarda bu şekilde tavukları bütün satıyorlar. Tavuk ayakları genelde oluyor ama burada tavuk ayağı göremedim. Tavuğu komple satıyorlar. Ama paçalarını çıkartmışlar. Muhtemelen onları da ayrı bir yerde satıyorlardır.
İşte Vietnam'da klasik bir gün. Yıl boyu 28 ila 30 derece hava var burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.